Aha. Selam.
Aha, selam.
PK atıyor muyuz?
Abi PK atıp ne yapacağız ya?
Değil mi?
Vallahi.
Neredesin?
Neredeyim ben? Cehennemin dibinde olmak isterdim ama maalesef öyle bir şansım bugün olmadı.
Neden?
Yağmur yağıyor abi. Cehennemin ateşleri sönmüş.
Anlıyorum seni.
Beni hiç kimse hayatı boyunca anlamadı. Sen kim oluyorsun ki beni anlayacaksın?
Ben seni anlıyorum.
Sen beni anlayamazsın.
Dur dur, beni ağlatma şimdi.
Sen de hiç anlayacak bir yüz yok. Yürü git, gözüm görmesin seni. Yürü. Terbiyesiz. Ben anlıyormuş. Sen kimsin lan ben anlayacaksın? Sen acaba kendini anlıyor musun? Sen kendini anlıyor musun acaba? Haksız mıyım arkadaşlar? Mümkün oldukça kadın seçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Dayım istemiyor benim erkeklerle PK atmamı. Hele yakışıklı, boylu postlu erkeklerle atmamı hiç istemiyor. <clears throat>